Flash C S üçte animasyon oluşturma. bir. Konum değiştirme. Nesnemiz katman bire eklendiğinde katmanımızın ismini değiştiriyoruz. Katman ismi değiştirildikten sonra birinci kare F beş tuşuna baş, basılarak uzatılır. yirmi saniyelik yirmi kareden oluşan bir animasyon oluşturmak istiyoruz. yirmiye kadar F beş tuşuyla uzatıp zaman çizelgemizin herhangi bir noktasında sağ tuş yapıyoruz. Create Motion Tween komutunu kullanarak hareket oluşturma işlemine başlıyoruz. Kesik kesik çizgilerle ve mavi zaman çizelgesini gördüğümüz anda yirminci saniye, yani en son saniyeye gidip anahtar kare ekliyoruz. F altı tuşlarına basarak anahtar karemizi ekledik. Birinci saniyemiz ve yirminci saniyemiz arasına hareketimiz eklenmiş olmaktadır. Birinci saniyede nesnemizin başlangıçta olması, yirminci karede nesnemizin sonda olmasını istiyoruz. Fareyle seçip nesnemizin yerini değiştiriyoruz ve animasyonumuzu test ediyoruz. Kontrol Enter tuşları.